Güzel TF, güzel TF, güzel TF. Hadi gel bakalım, hadi. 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 Al Zhonya. Al bir de flash atayım sana. Al bakayım. Yat lan. Ne kadar uyuz oldum lan sana.
Aşkta dertler katmer katmer, dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor yol ver son ver, sevenini bari son kere şans ver.
Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomun altında düşük elodan nasıl çıkılır tarzı bir video gelebilir mi? Orada çok hata yapılıyor. O hataları nasıl değerlendiririz diye bir yorum gelmişti. Yorumlardan video yapmaya devam ediyorum. Arkadaşımız da çok güzel bir yere değinmiş. O yüzden teşekkür ediyorum ona da. Şu anda TR'de Gold Elo'dayım. Düşük elodan nasıl çıkarız onları değineceğim bugün. Rünleri de şöyle ekrana getireyim ben. Karşımızda da mid Kai'Sa varmış. Okey. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sizlerle birlikte her gün daha iyiye gidiyoruz. Daha büyük bir aile oluyoruz. Kanalımız 1K olmak üzere. 2 saniyenizi ayırıp abone olursanız çok ama çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Bu arada Discord sunucumuzu da aşağıdaki linkten gelebilirsiniz. Orada da her zaman aktifim. Dışarıda felaket bir yağmur var. Umarım elektriklerim gitmez. Sanıyorum Kata Kai'Sa matchup'ını hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. O yüzden şu anlık rakibi biraz tartıyorum. Mid'de üstünlük kurmaya çalışacağım. Eğer üstünlük kuramazsam bildiğiniz gibi tapa, bota veya jungle'ı ormanında yakalamaya çalışacağız. Şu anda Kai'Sa koridoru güzel ilerletiyor. Bak burada bir takasa girebilirim mesela. Tamam, çok güzel. Boş flash attı diye düşünüyorum. O flash'a gerek yoktu. Kha'Zix kapatıyor. Keseriz kanka, keseriz, keseriz, keseriz. Tamam, kestik bunu. Çok güzel, çok güzel. Buraya pushlamama yardım etsene kanka. Tamamdır, şu anda okey. Adam menzilli bir şampiyon oynadığı için çok rahat bir şekilde beni dürtebiliyor. Onu yapacak bir şeyim yok. Şu anda birebir de Kai'Sa'yı hala kesebilecek güçte değilim. Bak rakip olmadığı her an SS'imi atıyorum. O gerçekten attığınız bir SS gerçekten böyle çok çok etkiliyor oyunu. Fiddle geldi, Fiddle geldi, Fiddle geldi. Tamam güzel, ultiye ulti. Fiddle bizi salmıyor ya. Ultim geldiği zaman ben buna bir deneyeceğim. 6 saniye sonra deniyorum buna. Flash'ı vardır büyük ihtimal. Flash atarsa kesebilir miyim diye düşünüyorum. Yani flash. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Geliyor, geliyor, geliyor. Başarılı çıktık mı? Yani sıkıntı yok, sıkıntı yok. Flash, ulti, ignite. Şimdi şöyle bakıyorum. Fiddle var, Yuumi var, Morde var. AP'den vuruyorlar. Kışkırtları falan var. O yüzden bu oyuna Merkür alacağım. Kontrol totemi de sürekli alıyorsunuz beyler. Almayı unutmak yok. Şöyle bota doğru bir koşuyorum bakayım. Ay. Kaçtı mı? Güzel. Geldim geldim. Hani böyle roam pozisyonunuz olduğu an. Bak gördünüz mü? Double aldım mesela. Roam pozisyonunuz olduğu her an böyle roam atıyorsunuz. Double alıyorsunuz. Gidiyorsunuz sonra midinize.
Geldim geldim. Ignite'e bıraktım. Tamam, ben kestim bunu. Q'mu bekliyorum E'mi atmak için. Şöyle bir şey yapacağım. Bay bay. Hani E attıktan sonra Q atacağım. Hani yerdeki düşen bıçağa yürümek için, zaman kaybetmemek için öyle bekledim. Kontrol totemi alıyorsunuz. Ondan sonra gözünüz sürekli haritada oluyor. Bak Fiddle'ı gördüm mesela, çıkıyorum. Gördünüz mü? Bana geliyor çünkü. Bak karşı bot lane yine push diyor. Bak burada yine double var. Gördünüz mü? Gidiyorum abi, gidiyorum. Hani beleş kill abi. Bunları yapın. Gözünüzü seveyim ya. Bak geldim, bunları ben yine kestim. Düşürüyorum botu abi. Hem karşı botu düşürüyorum. Hadi oynayın buraya ya. Tamam, al onu Vayne. Al, tanklıyorum sana kuleyi. Tamam, bu kadar ya bu oyun. Hem karşı botu düşürüyorsunuz hem de kendi botunuzu öne geçiriyorsunuz. Ayrıca siz kasıyorsunuz. Gördünüz mü, bakın ne kadar öndeyim. Şimdi bizimkiler base atsın gelsin, ben yine bota gideceğim. Az önce Yuumi'nin ultisini aldım. Exhaust'unu aldım. Hiçbir şeyleri olmadığını biliyorum. O yüzden bir kere daha bota gidiyorum. Tekrardan buradan easy double kill tekrar geliyor abi. Bak kestim bunları ben şimdi. Açıktan alıyorum şöyle. Bak trap'i gördün. Bak o hile attı ama yapacak bir şey yok. Yine kestim, yine kestim. Beni koruyun, beni koruyun. Tamam, kestiniz onu. Bunu Vayne'e salacağım. Aa, tamam güzel, güzel saldım. Ölüyordum, ölmemek için bir Q atayım dedim. Vayne'de kaldı, güzel. Tekrardan bota gidiyorum bak. Tekrar tekrar bota gidiyorum abi. Hani artık bu şeye geçiyor. Adamların mentalini çökertiyorum. Adamlar anama bacıma sövmeye başlıyorlar.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neden bota gidiyorum? Bak zaten Quinn mid'e geldi, anladın mı? Umarım burada totem yoktur. Umarım beni görmüyorlardır. Yap bunu fix. Bu kadar ya bu oyun. Gördün mü? Hani Cait'in şu anda mental falan hiçbir şey kalmadı. Düşük elo'dan böyle yaparak çıkabilirsiniz beyler. Yapacak bir şey yok. Hani sadece roam atacaksınız ya, roam. Hey sen, videoyu buraya kadar izledin mi? Ve hala abone değil misin? Abone olursan beni çok mutlu edersin kanka. Seviliyorsun. Videomuza devam edelim mi? İyi seyirler. Bak ejderi de aldık. Aa, buraya vade geliyor. Üzerimde bir K var. Ufak böyle bir Fiddle'ın korkutuna ölebilirim. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Bir K var çünkü. Arkadan main kapatıyor. Şöyle yaparsam. Oğlum niye çaldın kankam ya? Allah Allah. Ben böyle çok tilt oluyorum ya. Flash atmışım kanka, salsana. Kill almasına kızmıyorum. Flash attıysam o kill benim hakkımdır abi. Burada ne oluyor? 4-1 mor deme. Tamam, keselim burayı. Buna ignite atacağım bu arada. Tamam. Onu da ben çalayım mı? Hop. Nice. Karamürümüz 10 çoktan olmuş bile. O yüzden hemen bunu değiştiriyorum. Bu arada Kai'Sa da 1-7 oynuyor. Ultisi olduğu için yaklaşamıyorum. Beni alacak içine. O yüzden kesecek.
Tamam, ultisini aldık. Sen nereye gidiyorsun kanka? Sen nereye gidiyorsun kanka? Ben seni yakalayacağım ki. Oy, Doge'u gördün mü? Tamam, şu an kaçtın kanka. Şu an kaçtın kanka. Ejderi de aldık. Güzel güzel. Abi düşük elodan çıkamıyorum diye bir şey yok ya. Çıkarsınız abi valla. Hani böyle dalga geçiyorum gibi algılamayın da. Çıkarsınız abi, çok basit ya. Bak şu yaptıklarımın aynısını yapın. Vallahi 2 güne çıkarsınız ya. Oğlum adamı niye ettin ya? Şöyle bir şey yapayım mı? Oğlum nasıl combo lan o? Aa tanrım. Aa, kontrol edemedim, pardon, benim hatam.
Amına koyayım.
Ne yapıyor bu? Sen ne yapıyorsun Kings? Sen ne yapıyorsun Kings? Kimi aldı? Lulu'yu mu aldı? Okey. Oyna oyna. Buraya oyna. Oğlum beni bıraktın. Vayne kankam. Gelsene vallahi oynayacağız ya. <laughs> Ya Vayne niye bırakıyorsun kanka? Vallahi oynardık oraya ya.
Nasıl yapacağız abla onu ben?
Wow, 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 wow. Bana yardım edin. Bana yardım edin. Lan nereye gitti adam? Oğlum adam nerede?
Kitap gitti amına koyayım.
Lan Morde flash mı attı? Adam flash atmış oğlum ya. İyi, Vayne toparladı bari. Ya kurallar belli. Mid'de bak düşük elo'da oynuyorsanız, tamam mı? Mid'de atıyorum adamla takastasınız veya mid'den kill çıkmıyor. Ne yaparsanız yapın 0'a 0 gidiyor mid. İtersiniz mid'i, tapa çıkarsınız, bota gidersiniz. Ondan sonra ne bileyim ormanı yakalamaya çalışırsınız. Gözünüz sürekli haritada olsun. Böyle herkesin bulamayacağı yerlere kontrol totemleri atın. Yani taktikler bunlardır yani.
Tabii efendim.
Şimdi şunu kimse inkar edemez. Bu adamın 2-8 oynamasında benim hani böyle başrolüm var abi. Anladın mı? Bunu kimse inkar edemez. Kes onu. Ne oluyor lan? Exhaust mexhaust. Kessenize şunları. Görüş ver. Oo, triple aldık. Az çok bir şeyler size öğretebilmişimdir diye umuyorum. Umarım size video yaramıştır. Lan!
Ne oluyor lan?
La oğlum! Anasını <laughs> anasını ölüşe bak.
Amına koyayım.
Şu an kill tablom çok güzel bence. 15 4 11. Hani 4 kere öldüm, mal gibi öldüm kanka, görüyorsunuz yani. Bak midimiz pushluyor. Bizim bunu almamız lazım. Tamam, bu kadar işte bak. Neşe aldık, güzel.
Güzel TF, güzel TF, güzel TF. Hadi gel bakalım, hadi. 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 Al Zhonya. Al bir de flash atayım sana. Al bakayım. Yat lan. Ne kadar uyuz oldum lan sana. Beyler videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi 1K olmaya çok az kaldık sizlerle beraber. Her gün daha iyiye gidiyoruz. Kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Videoda size bir şeyler kattıysa çok mutlu olmuşum demektir. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanı, hava nerede çarşafı? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bak bak.
Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.